İstanbul Havalimanı'ndayız. Berlin'e gidiyoruz. Saat sabahın körü. Yemek yedik ve ben o saat bu saattir uyuyorum. Kaç saat oldu bilmiyorum. Kaç... Can I get a, can I get a few words? Yo bro. Beni çek beni. Bu benim vlogum. Dana gibi yedi, dana gibi. Bu ben iki sene önce. <laughs> Yoze burada. Alp <laughs> bu şekilde beni çekiyor şu an. Ve güzel geçecek. Let's go! Böyle enerjik olduğuma bakmayın. Muhtemelen bayılacağım uçakta. Berlin'e gidiyoruz çünkü cumartesi sahnem var. Bugün çarşamba. Ama öyle akıllıyım ki önümüzdeki hafta da burada da sahnem var. Böyle Berlin'e şöyle bir girip çıkacağım böyle. Daha ısınamadan çıkacağım. Isınamadan demişken orada hava bu arada on derece falandır. Burada yandım da şu an orası soğuk. Yaşayarak göreceğiz. Yolculuk neler getirecek. Biz geliyoruz, gidiyoruz, uçak muçak hani karşılanıyor ya D J'lerde. Şu harç pulu atlanan bir detay ve bence karşılanması gerekiyor. Çünkü bin lira olmuş. İki hafta önce falan yedi yüz elli idi. Yani ben ayda üç dört kere gelsem zaten aldığım paranın yarısı oraya gidecek. bin lira. bin lira ya. Şaka gibi. Harç pulu eskiden ne kadardı? yüz lira falandı. elli lira bir şeydi. Bu detayı da atlamak istemedim. Çok para gidiyor oraya. İçim yanıyor. Boşa havaya giden bir para. Oturum kartımın hemen gelmesi gerekiyor. Ya yerim. Şu yemek yiyen var ya meşhur. Damn girl. Ay, uygarlığa gidiyoruz, uygarlığa. Şükürler olsun. E yalan mı ama şimdi gideceğiz mesela. Yollar düz. Bu bile uygar bir şey mesela. Köpeği yürüteceksin, yokuş yukarı değil. Ama yurduma da laf yok. Haftaya geliyorum zaten. Ben de seni çekeceğim. Benim, benim böyle bir tam bir göt.
Ya hayır, beni niye çek?
Takıyor kulaklığı böyle. Yani sen ne biçim yol arkadaşısın? Ben seni ilk aldığımda böyle değildin.
Sen beni almadın.
Bak sana bak, böyle çekince ne kadar güzel. Az önce beni şey gibi çektin.
Ama kameradan dolayı oldu o.
Kepaze gibi çektin. Kameradan değil, kameramandan dolayı oluyor. Senle biz nasıl vlog çekeceğiz? <laughs> Fotoğrafçı bana şey dedi. Düğün fotoğrafçısı. Sağ profilin iyi dedi. Sağ profilden çek beni. Şöyle durayım ben. <laughs> Biz gidiyoruz işte. Gidiyoruz. Bu böyle zevksiz zevksiz bütün yol YouTube'dan indirdiği videoları izleyecek.
Ya bir video var indirdiğim, o da on saat.
Leş gibi.
Onu da uyurum ben.
<laughs> Salak.
Ay burada keyif yapıyor. Dana gibi yedi, dana gibi. Her şeyi yedi. Dibine kadar. Önce tatlısını bitirdi, şimdi peynirini yiyor. Hala da o videoyu izliyor. Dünya umurunda değil. Ben hiç umurunda değilim. Hayvan herif. Uçağın içi o kadar soğuk ki anlatamam. Yani hayatımda bu kadar soğuk bir uçuş yaşamamıştım herhalde. İki tane battaniye aldım. Uzun çorap giydim. Çıkarıp giydim yani. O derece. Boğazım hala ağrıyor. Sıcak şeyler içtim, bana mısın demedi. Ve eski uçak olduğu için şey yok. Açıp kapama yeri yok asla. Bayılacağım. Eski defterleri karıştırırken benim eski bir fotoğrafımı bulduk. Bu ben iki sene önce. <laughs> Şurada da <laughs> before after'lı. Estetik yaptırın arkadaşlar. Gerekli olduğunu düşünüyorsanız. Ben yaptırdım, mutluyum. <laughs> Şuraya bak. Hala koku alamıyorum ama olsun. İki sene oldu. Hala yüzde yüz böyle bir koku oldu mu? Yolda giderken kanalizasyon kokusu falan da. Sen mesela alıyorsun, ben otuz saniye sonradan alıyorum. Burnum hala kokularına geri dönmedi. Onun dışında kesinlikle güzel bir doktor seçin, yaptırın eğer muzdaripseniz benim gibi burnunuzdan. Azıcık da şey yapın, e, yüz bakımı falan. Bu be- bendim. Yani. <laughs> Şurada da ben, bakın şimdi. <laughs> Arkadaşlar sadece burnum yapılı. Bir de şey yaptırdım. E, dudak ama minnacık. Yani daha eridi bile o dudak. Burnumla kapatayım bu sahneyi mi denir ne denir bu, bu take'i burnumla kapatayım. Berlin'deyiz. Evdeyiz. Üç durak sonra evdeyiz. Aşırı mutluyum. Alp bugün döner yiyecek. Eve geldik. Yemek yedik ve ben o saat bu saattir uyuyorum. Kaç saat oldu bilmiyorum. Kaç? Üçte geldik, saat sekiz. Beş saat oldu. Çok hasta oldum bir anda. Zaten belliydi. Aklı fikri yemekte Alp'in her zamanki gibi. Bir anda beni vurdu böyle, burnum tıkandı. Boğazım ağrıyor. Fenayım şu an. Aşırı hasta oldum. Ama böyle olacağım belliydi. Neyse, en azından yolu sağ salim atlattım. Şimdi bir üç gün uyurum. Çok kötü gözlerim falan akıyor. Hala çok kötü ve çirkin miyim? Öyleyim değil mi? Az önce çektim böyle bir tane video, şey diyor. Gel bir izle, çok kötü gözüküyorsun diye. <laughs> Toparlayacağım. Berlin'in bağlarında. Şeyimizi göstersene ya. Bakın kapanmıyor. Buzluğa bakın. Kapanmıyor. Altı full buz olmuş. Bir haftadır da öyle açık. Allah'tan altında et met yok da. Orası hep buz. Burada hiç kimse cevap vermiyor. Emlakçıya yazıyoruz, cevap vermiyor. Kimi arayacağımızı bilmiyoruz. Mesela böyle bir konuda kimi ararsın? Usta ararsın. Bir, yani ne bileyim, elektrikte yardım eden abiyi ararsın. Bir tanıdığı çıkar falan ya. Burada böyle hiç kimse de cevap vermiyor bize. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Bir hafta on gündür o öyle. Yani et met alıp stoklayıp da sonra yeriz falan yok. Her şeyi illa gününde gidip almak zorundayız şu anda. Çünkü üstü de zaten cücük kadar, bizim o Türkiye'deki dolapların yarısı kadar. Biraz yavaş işliyor her şey. <clears throat> Bugün de bir haftadır yokuz. Sigorta şirketinden evrak istemişler. Dört kere attım aynı evrağı. Galiba posta yoluyla istiyorlar. Ben e-mail attım. Almanya'dasın diye mutlusun sanıyorlar ama bazı çıkıntıları da yok değil yani buranın. Neyse, kazasız belasız geldik. Çok şikayet etmeyeyim, mutluyum burada. Bugün çarşamba. Cumartesi günü Prag'dan arkadaşlarımız gelecek. Bakkalda çalıyoruz. Böyle bildiğiniz tekel bakkal bayi gibi bir şeyin içinde D J setup'ıyla rave yap- yapacağız. Bu ikinci olacak. Daha önceden yapmıştık. Aşırı eğlenceli geçiyor. Bir de şimdi hava daha soğuk. İlk yaptığımızda yaza doğruydu. O yüzden insanlar içeri gelmeyi o kadar istemiyordu ama yine de gelmişti. Şimdi hava soğuk. Bu arada İstanbul'da askılıyla gezerken burada götümüz donar bir şekilde böyle evin içinde üç kat dolanıyoruz. Ee, tekel rave'i yapacağız. Ona bayağı look forward ediyorum. Tayland'dan bir tane artistle böyle birlikte çalacağım. Seti birlikte çalacağız. Back to back deniyor ona da.
Bir önceki tekel rave'den görüntüleri koyalım.
Aynen, bir önceki tekel rave'den buraya görüntü koyarız. İnanılmaz zevkli geçiyor. Yani bildiğiniz bakkalın içinde, bizim eski tip bakkalın içine rave yapıyoruz düşünün. Ondan sonraki hafta da e, botta çalacağız. Ondan sonra ben Türkiye'ye geri geliyorum. Rolly ile birlikte çalacağım. Bayağı güzel eventler var önümüzde look forward ettiğim. O yüzden yatıp kendime gelmem lazım. Dalga geçme. Dalga geçme. Sinirlendirme. Kapanmıyor hala. Çünkü bu kadar taş olmuş. Eve de gelen arkadaşlarımızın biri de dememiş ki burada hayvan gibi buz var.
Merhaba. Bugün bakkal rave günü, Späti rave günü yani. Ben hazırım. Böyle gö- götüm donacak. Bu çalarkenki outfit'im ama bunun üstüne üç kat falan giyeceğim. Daha burada Ekim gelmedi ama hava on derece. Belki daha da soğuk olabilir. Bir de benim set saatim gece. En son set benimki. Späti Almanya'nın şeyi, tekeli. Tekel çarpı küçük bakkal. Böyle ekmek peynir bakkalı değil de böyle tekel. Yani tekel ya, değil mi?
Tekel bir tek içki içmek için de kullanıyorlar.
Tekel ama bazısı aynen içki içmek için de kullanıyorlar. Önüne böyle şey falan atılıyor. Küçük masalar falan oluyor. Bildiğiniz tekel aslında ama şeyi de var mesela. Biraz markete çalan büyüklükte olan tek tükler de var da genel olarak Späti tekel. Biz bugün tekelin içinde rave yapıyoruz. Ee, ve şey toplayacağız. Ne o? Bağış toplanacak. Yani biz burada gönüllü çalıyoruz. Bağış toplanması için bir böyle yardım kuruluşları falan filanlar var. Her seferinde başka bir şey için toplanıyor. Bir işte kitap veriyorsun, gidiyorsun kullanmadığın, bir kullanmadığın giysileri alıyorlar. Ya bağış etkinliği aslında bakarsanız. O yüzden bugün için heyecanlıyız. Prag'dan gelen arkadaşlarımız da e, Amerikalı ve Alman. Neden Alman ve Prag'da yaşıyor sormayın, ben de bilmiyorum. Ama Amerikalı olan kız interviewer ve bayağı hani şeye hakim, scene'e hakim.
Büyük D J'leri interview oluyor çünkü.
Nasıl denir? Endüstriye çok hakim bir kız. Sadece büyük şeyleri, D J'leri interviewlamasının dışında da hakim yani. Kız yirmi senedir sektörün içinde ve inanılmaz böyle her şeyine hakim. E D M piyasası kızdan sorulur. Her gün başka bir şey dinliyor. Çok şey, e, yine büyük D J'leri de interviewluyor Alp'in dediği gibi de. Böyle içi çok dolu insanlar. O yüzden e, heyecanlıyım. Bize bekliyoruz onları. Şimdi birazdan gelecekler. Açlık krizine girmişler trende. O yüzden bir şeyler almak için durdular da. Bir önceki Späti Rave'de tek başıma çalmıştım.
Kapanış.
Şimdi evet, kapanış. Zaten beni kapanıştan aşağısı kesmiyor. En sert çalan ve en dolu crowd'a çalan ben olduğum için. Neyse, ben kapanış yapmıştım. Tek başımaydım. Böyle yıkmış geçirmiştim. Söyle nasıl yıktığımı.
Evet, buraya videoları koyalım zaten.
Evet evet buraya videoları koyarız. Böyle bayağı inanılmaz enerjik bir haldeydi. Bu sefer back to back, yani başka bir D J ile bir o çalıyor bir ben çalıyorum gibi bir, bir şey yapalım mı diye teklif geldi. O da Tayland'da yaşıyor. Ee, Alman aslında. Hatta bana şey diye mesaj atmış. Çok soğuk şu anda burası. <laughs> Sen nasıl Almansın lan oldum ama adam Tayland'da yaşıyor. O da işte son birkaç gigini çalıp gidecek Tayland'a. Memleketi artık onun orası olmuş. Onunla birlikte çalacağım. O da bayağı sert çalıyor. Güzel bir kapanış yapacağımıza eminim.
Ve şeyi yani mesajlaştım şu ana kadar, hiç bilmiyorum adamın şeyi, vibe'ı nasıl ama mesajdan pozitif bir vibe aldım. Ee, yaşayarak göreceğiz ama yine döktüreceğime eminim. Alp cringe fest kameranın arkasında. <laughs> Ya benim tek derdim şu anda şey olmaması. Hava çok soğuk. Späti'nin içi çok sıcak olursa yarın direkt biz hastayız. Yani böyle sıcak soğuk sıcak soğuk olmaması. Yoksa güzel bir etkinlik olacak eminim. Zaten ilk Späti Rave'imiz de değil. Herhalde üçüncü falan olacak bu. Daha bir sene olmadı biz buraya geleli ama başka ne denir bilmiyorum. Späti'ye geldik. Späti'yi de çek. Şurada. Burada indik. Şimdi karşıdan karşıya geçeceğiz. Gel, yeşil yandı. Şimdi böyle sessiz durduğuna bakmayın. Yarım saat kırk dakikaya falan başlayacak. Ondan sonra önü tamamen insan doluyor. İçerisi de inanılmaz kalabalık oluyor.
Rob orada.
Rob orada. Rob'la da tanıştıralım sizi. Can I get a, can I get a few words? Can I get a few words, bro?
Yeah. Yeah, make sure to come and see me play right now.
<laughs> Right now.
<laughs> Yeah.
Right at this moment. How are you, bro?
I'm good. How are you?
I'm good too.
Yo.
Az önce yanına yanaştığımız arkadaş Yunus'tı. Yunus Buras. Ee, şimdi açılışı o yapacak. Buradaki en yakın arkadaşımız diyebilirim neredeyse. Yani en yakın iki üç arkadaşımızdan biri. Burası da Späti'nin içi. Yo bro. Yo bro. Bro, can I get
What's up, guys? <laughs> Are you good?
Yeah.
It's chaos. I'm alone.
It's good.
It's absolutely chaos.
<laughs> How are you bro? Bu, bu Rob, e, bütün her şeyi o yapıyor. Her şeyin başı o. En çok ona teşekkür etmemiz gerekiyor. Ve bu arada burayı birazcık açmışlar gibi galiba. Böyle bir alan yaratılmış gibi. E, ben şimdi ona yardım edeyim. Ondan sonra görüşürüz. Späti'nin sahibi de Türk bu arada.
Bro, it's Turkish four P M or
Şurada. <laughs> Türk. Şu çubuklardan iki tane, bir de şu susamlılardan alabilir miyiz iki tane? Evet. İkişer tane olsa yeter. Şimdi arkadaşımızın seti başlıyor ama hiçbir şey yiyemedik. Çünkü herkesin hazırlanması inanılmaz uzun sürdü. Burası da Türk. Späti'nin direkt yanında şurası. Oradan tuzlu birkaç bir şey aldık. Arkadaşımızın setinin sonuna doğru kalabalıklaşırsa gözüme sokmam. Kalabalıklaşırsa eee, çıkacağız buradan ama çocuğa ayıp olacağı için şu an çıkamayız. O bizim için her zaman destek oluyor. Biz de onunla destek olmalıyız, yani yanında olmalıyız. Ama belki sonuna doğru kalabalıklaşırsa ve açlık başımıza vurursa gideriz. Burada da şurada işte donation'ları istiyorlar. Bağışları falan. Burası da timetable. Yozi burada. Adamı full büyük yazmamışlar ama olsun da.
Merhaba.
Hi. <laughs> Yemek yemeye gidiyoruz. İlk çalan arkadaşımızın Yunus, az önce tanıştınız. İlk ta- çalan arkadaşımızın setinin bitmesine on on beş dakika var. Ondan sonra da Rob başlıyor. Bütün her şeyi de organize eden Rob. Ona
Rob'dan sonra da ben.
ezik. Beni çek beni. Bu benim vlogum.
Alles in der Community, in der B W L Community.
Şimdi gideceğiz ki Yunus'un bitirmesine, Allah'ım var ya döveceğim seni. Yunus'un bitirmesine on beş dakika kaldı. Onlar biz gittiğimizde bize katılacaklar. Ondan sonra Rob başlayacak. İkisinden de böyle kaçırmamak için şimdi önden gidelim dedik. Öbür türlü Rob'dan çok kaçacaktık. O da ayıp olur. Çünkü o davet etti bizi buraya. Öyle yemek yiyeceğiz. Burada çok fazla evsiz var. Kendimi hiç güvende hissetmiyorum böyle. Sokağın ortasında gelip bana sataşıp çok kötü şeyler yapacaklar gibi geliyor. Tırstırıyor. Almanya'dayız. Yol yayanındır.
Ne anlama? Brokoli mi?
Bilen bilir.
Kötü bir anlama geliyor.
Bunun bir de akşamı var değil mi?
Sıkıntı.
Bowl'umuz geldi. On üzerinden beşti.
Benimki on üzerinden altı buçuk.
Altı buçuk değildi. Çünkü tadı güzeldi. Tadı beş değildi ama yani açlıktan midem bulanıyordu. Şu an açlıktan başım ağrıyacak bir vaziyetteyim. Hiç doyurmadı. İçinde de dört tane parmağım kadar bile olmayacak kadar tavuk vardı. Ben tavuğuna neden üç euro verdim onun mesela? Şu an sinirliyim birazcık. O yüzden bir de üstüne hamburger söyledik. Şimdi hamburger geliyor. Hop bir de ba. Danke.
Thank you, thank you.
Burada da Jackie Chan var bak. Ah, burger'ı da elinde. Yani it better be tasty ve it better make me full. Açım çünkü. İyi mi? on üzerinden kaç?
Bayağı fresh.
Gevur gibi yiyor.
Çok kötü yedim biliyorum.
Evet. Üstünü başını sil. Pis herif seni. Späti Rave şimdi başladı. İçerisi bayağı dolmaya başladı. Bayağı iyi gidiyor. Ve şu anda daha ikinci kişi çalıyor. Üç kişi daha var. Üçüncü ben olmak suretiyle yani beşinci. İnsanlar içki içip dans etmeye başladı. Kapının önünde olanlar da var. Sigara içmeye çıkanlar da var. Ve böyle herkes geliyor geçiyor, kamerayla kapının önünden çekiyor bize. It's nice. Bir de e, çok işlek bir yer olduğu için gittikçe dolacak. Çünkü gösterdiğim gibi şurası şeyin girişi, şurası. Şişenin ucunun olduğu yer e, metronun girişi. O yüzden oradan her çıkan burada böyle partileyen bir kitle görüyor.
Ve geliyor. Ve güzel geçecek. Let's go! Ve iş bitti. Ortalığı toplamaya yardım ediyoruz. Allah rızası için. Bak bak Alman Alman mühendisliği. Aa, her yere de takılmasa. <laughs> Şimdi evdeyiz anlaşıldığı üzere makyajsızlığımdan, ortamdan ve outfitimden. Topladık, yardım ettik Rob'a, eventi düzenleyen arkadaşımıza toplamakta ve arabasını yüklemekte yardım ettik. Ondan sonra Uber'le geldik eve. Vallahi yatak gibisi yok. Alp'i çekeyim. Alp <laughs> bu şekilde beni çekiyor şu an. <laughs> Öyle güzel bir gündü. Benim birlikte çaldığım çocuk inanılmaz pozitifti. Hatta kaç yaşında? otuz beş yaşında mı? otuz altı yaşında mıydı? otuz beş yaşındaymış ama hiç göstermiyordu ve enerjisi böyle şeydi, alıp içine sokmak istersin. O kadar tatlı ki, o kadar şeydi ki yani anlatamam bile. İnanılmaz güzel geçti o yüzden ve şu ana kadar birlikte çaldığım ve bana en uyumlu olan, en çok zevk veren back to back deniyor öyle birlikte çalınca, böyle D J terminolojisine hakim olmayanlar için. En güzel back to back'im o oldu. Hatta böyle bir, bir kere daha çalarız ya da Bangkok'ta yaşıyor, Bangkok'a geldiğinde haber ver falan dedi. Bayağı mutlu oldum. Belki Asya'ya da gideriz. Tayland'a, değil mi? Ayrıca böyle. Tamam. Kocam beni dövmeden. <laughs> Yatıp uyuyoruz. See you in the next one.